Kişisel özelliklerimiz, bedensel özelliklerimiz, sahip olmadıklarımız ve bunların bizim tercih ettiğimizi düşündüğümüz şeyler üzerindeki etkisi. İşte az öncesinde bahsettiğiniz fiziksel özellikler, radikal düşünceler. Yani ortalama bir örgütü, bir terör örgütünü, radikal örgütü böyle koyduğunuzda önünüze ortalama bir estetik şeyi çıkıyor.
Niye komünist kızlar hep çirkin? Ben senin söyleyeceğin, niye feminist kızlar çoğunlukla çirkin? Senin söyleyeceğini ben vulgarize edeyim. İnsanın kaderi, hani kader kelimesinde de o var. Allah sana ne kader vermişse o kaderiyle yaşıyorsun. Doğduğun ülke, bulunduğun çevre, o babanın çocuğu olmak filan, bunların hepsi aslında seni belirliyor. Gerçekte özgür değiliz. Özgürlük bir yanılsamadır diyen dünya kadar filozof var mesela. Bunların önemli hareket noktalarından biri de budur. Ben her zaman şöyle söylerim. Radikal selefi yoktur. Selefiliği seçmiş radikal vardır. Saldırgan terörist yoktur yani. Terörist olmayı seçmiş saldırgan vardır. İnsanın fıtratı, tabiatı ideolojileri, düşüncelerinden daha belirleyicidir seçimlerinde. Kararlarında daha etkindir. Buradan hareketle baktığın zaman geçenlerde bir isimden bahsettiler. Aramızda en çok okuyan, en fazla düşünen, en iyi üreten kişi oydu. Eski ağır İslamcı bir abimiz. Vefat etmiş tabii. Sonra o arada hani şöyle şeyler söylediler. Ya biz ufak tefek böyle günahlara da ufaktan böyle girdiğimiz çıktığımız olurdu ama onun hiç olmazdı. Sonra bir arkadaş, ortamdaki bir arkadaş enteresan bir şey söyledi. Ya dedi işte o falanca abinin zaten günah işleme imkanları kısıtlıydı. Çünkü üniversite ortamı, üniversite çevresi, özellikle her şeyin mümbit olduğu bir yer. Dolayısıyla arkadaşın boyu kısaydı. Demek ki biraz da benim gibi çirkindi. Kafası keldi. Bu günah işlemeye müsait fiziksel özelliklerden biraz yoksundu. O yüzden de entelektüel taraflarını geliştirmek zorundaydı biraz gibi. Buna benzer bir analizde bulundu. Doğru yanlış başka bir şey ama dikkat çekici bir şey. En sonunda geliyor, kader seni belirliyor. Bugün hani bir Kur'ancı anlayış kaderi inkar ediyor. O kadar konforlu bir şey ki kader diye bir şey yok. Senin seçimlerin var yani. Sadece bazımızın boynundaki ip biraz daha uzun olduğu için kendimizi özgür hissediyoruz. Yani hareket alanı biraz daha geniş olduğu için yani. Sen babanın genlerinden kurtulamıyorsun. Hele de bu gen ilmi çok da gelişiyor. Biliyorsunuz artık DNA, bir ara o mevzuya ilgilendim, böyle inanılmaz bir derya, çıkamıyorsun. Ve bu son 50 yılın ürünüdür. Acayip şeyler var. Zaten çocuğun babaya benzemesi müthiş bir mucizedir. Benim bir türlü böyle içinden çıkamadığım bir şeydir ve Allah Azze ve Celle'yi gösteren önemli bir işarettir yani. Babanın şurasında bir ben var. Oğlunun da aynı orasında bir ben var. Hepsi de bir küçücük bir suyun içinde yani. O ben de onun içine mündemiç. Özellikler de biraz öyle. Nihayetinde bakıyorsun biraz babanı yansıtıyorsun filan. Bu kader sınırlarının mahkumu muyuz biz? İnsan hiç mi bunun çeperlerini geçemez, aşamaz? Hani en tehlikelisi cam tavandır deniliyor.
Aslında önün açık, istediğin kadar yüksel. Ama cam yani işte açık görünüyor, gökyüzünü görüyorsun ama yükselmen mümkün değil yani. Bunların aşılabilmesinin belli başlı yolları olduğu söylenmiştir. İnsanın içerisinde, potansiyelinde mevcut olan bazı özelliklerin inkişaf etmesi için bir irade göstermesi, bir gayret sarf etmesi gerekiyor. Belki de sende çok böyle kainatı külli olarak kuşatabilecek bir zeka var. Felsefi olarak izah edebilme kabiliyetine sahipsin. Ölü bir şekilde orada bir yerde duruyor. Belki çok iyi bir resim çizme kabiliyetin var. Atıl bir vaziyette duruyor. İçindeki o potansiyellerden en sana uygun olanı seçmiş olmak belki de hayatını değiştirebilir. Zaten hep küllün müyesserun alâ mâ hulik aleyh diyor Allah Resulü. İnsan yaratıldığı şeye çok uygundur. Mutluluğun da tanımı tam olarak budur. İnsanoğlu hangi şeye uygun yaratılmışsa o şeyi yaparken mutlu olur. Sevdiğin işi yaparsan çalışmak zorunda kalmazsın. En zoru şu. Acaba benim tabiatım, fıtratım hangisine uygun? En fazla zaman ayrılması gereken nokta burası iken burası her zaman çok hızlı geçilir. Genelde şöyle derler ya, yani bir Alman proje dönemine çok daha fazla zaman ayırır. İşi faaliyete soktuğunda çok daha hızlı bitirir. Bizde Laz kalfasına teslim edilir bina. Zaten proje yoktur. O her katta karar verir yani. Hani ıslak zemini oradan oraya da taşıyabilir. Çok absürt binaların çıkması da budur. Plansız, projesiz girer vesaire. Şöyle şeyler anlatırlar. Adam Almanya'da bir yere restoran açacak. Ya, bu yaşanmış bir şey bu arada. Bir yere restoran açacak. Geçenlerin sayısını alıyor, hesap yapıyor. Oradaki okulla mesafesini, işte sosyal alanlarla işte mesafesini ölçüyor. Bir sürü hesap yapıyor. Adam 6 ay kadar yani. Bu arada karşı tarafta böyle bir tadilat görünümü var hani. Ne oluyor orada? Bir şey oluyor. Bir bakıyor ki Türk kebapçıyı açmış. Akıllı 40 hesap yaparken deli dereyi geçer derler ya. Tamam, burası güzel. Sonra ne oluyor? Hikaye çok dramatik. 60 yıldır orada adam balıkçı, kebapçı 2 sene sonra kapatıyor. İkisi arasında bir fark da var tabii. Yani orada kebapçı değil de balıkçı gidecek, adam hesaplamış. Konuyu dağıtmayayım ki biliyorsunuz öyle bir özelliğim var. İnsanın kendisine uygun olan işe tespit etmesi ve bunun peşine düşmüş olması çok zor bir iştir. Çok fazla zaman ayrılması gereken tarafı işin budur. Zaten ibadet dediğimiz şey var ya, hani kulluk dediğimiz şey senin kaderini gerçekleştirmendir bir yerde. Tabiatını ortaya koyman, fıtratına hizmet ediyor olman. Varoluşçuların kendini gerçekleştirmek dediği şey işte. Kendini gerçekleştirebilmen. Bazı insan tabii birden fazla şeye kabiliyetli olduğu için onların trajedisi daha fazladır. Daha böyle sıkıntı yaşarlar ama çoğunlukla her insan belli başlı işlere çok daha müsaittir yani. Burada mesela belirleyici olan şey genleridir, ailesidir, mensup olduğu çevredir. Bunları aşmak kolay değildir. Fiziksel yapısı da bundan çok böyle ayrı değil. Yani fiziki olarak bazı özelliklere sahip olmuş olması onu belli başlı şeylere zorlar, sevk eder, mecbur bırakır yani. O artık onun aslında hani kafasının kel olması, saçlarının dökülmüş olması kaderidir. Hayatında çok önemli bir yer tutar mesela çirkinliği ama orası hızlı geçilir. Çok önemsenmez yani. O yüzden hani denir ya işte başta söylediğim gibi gerçekten de alımlı, güzel, çekici, insanların gözlerini, gönüllerini ayıramayacakları, koparamayacakları kızlar kolay kolay marjinal, sosyalist falan böyle söylemlere çok meyletmezler. Zaten o tatmini başka yerde yaşar. Kadın için de özellikle hani bakılmak, Çok önemlidir. Arzulanmak, bakılmak, istenen taraf olmak. O yüzden kadın makyaj yapar. O yüzden de erkek yalan söyler. Çünkü kadın daha çok duyulma tarafı daha gelişmiştir. O nesnel tarafı daha ön plandadır. Bunlar feministleri delirtecek şeyler. Başımıza da iş aldığımızın farkındayım. Ama hep de böyle denilir ya, gerçekleri söyleyeceğiz. Ben her fırsatta doğruları söylerim. İnsanlar ne kadar eminler kendilerinden, değil mi? Ne olursa olsun kimse beni hakikati söylemekten geri bırakmayacak. Vay arkadaş ya, ne iddialı laflar, ne acayip sözler yani. Ya bu yeryüzünde bunu söyleme hakkına sahip bir tek Resulullah Aleyhisselatü Vesselam var, değil mi? Yani onun dışındakilerin hepsi geç abicim, biraz hızlı geç denilecek şeyler. Bir de şu vardır: kimseden korkum yok. Korkunun en fazla dışa vurum şekli onu inkar vaziyetinde gerçekleşir. Korku genelde kendini inkar ederek dışarıya vurur yani. Bunu söyleyen adamın gerçekten çok korktuğundan emin olabilirsiniz. Kimseden korkum yok. Anladık abi. Allah mübarek etsin. Şimdi dönelim. Bedensel tarafların böyle insanın işte ideallerini, ideolojilerini, inançlarını belirlediğini kabul etmek lazım. Bu insanı kendini aldatmada bir üstattır. Her insan bir sanatçı, artist olarak doğar yani temelde. İnanılmaz derecede gizleme kabiliyeti, kapasitesi yüksektir. Canlılarda var bu. Köpeğin rol yaptığı videosu beni bayağı uzun süre sarsmıştı yani. Yemek versinler diye sakat rol yapıyor. Şeyi yedikten sonra normal yürüyor. Uzun süre ben bunu atlatamadım. Ama sebebini anlayabiliyor musunuz? Yani niye atlatamadım diyeceksin. Psikopat mısın? Yani psikolojin mi bozuk? Yemek vermek için bunu yapıyor. İçgüdüsel olarak onun o temel ihtiyacı onun kendisini aldatmada şahikalara şaheserler dikecek performans sergilettiriyor. O muazzam bir şey ya. İçgüdüsel olarak temel ihtiyaçlar seni bazı inanca sevk eder. Sen gerçekten o inancın mümini olduğunu zannedersin. Kendi başına kaldığında da bununla yüzleşmezsin kolay kolay. Gerçekten öyle bir role kaptırırsın ki kendini. O rol dışındaki dünyanın çok silik olduğu için asla alternatif başka bir fikir aklına gelmez. Ya sen kardeşim gerçekten Allah korkusundan dolayı mı bunu yapıyorsun? Yoksa fiziksel durumun, şartlar mı seni buraya itti? Geçenki anlattığım şeyi söylemek doğru olur mu bilmiyorum. Olmaz değil mi?
Yani benzer durumda çok insan olduğu için hocam incitmek çünkü biraz şey bir şey.
Çok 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 çok.
Gerçeğin kendisi incitebilir.
Gerçeğin kendisi inciticidir. Söyleyemezsin. Hani söylediğin zaman korkunç rahatsız eder. Söylememek de gerek. Ya seni bu kadar mahremiyeti kılı kırk yararcasına yaşamaya çalışman. 65 yaşında kadınsın. Yani torunun yaşındaki gençlerle bile konuşurken bu kadar hassasiyetli davranman gerçekten Allah'ın emir ve yasaklarına harfiyen uymaktan mı kaynaklanıyor? Acaba yoksa gerçekten o içindeki kız ölmedi mi hala? Böyle bir iddia mı taşıyorsun mesela? Kendinle yüzleşmekten, kendini mevcut halini kabullenmekten kaçtığın için mi acaba?
Belki anneminki anlatılabilir hocam. Artık daha rahat hareket etsin. Ben ferace giymesini istemiştim. Yani ferace de giyebilirsin aklında olsun diye.
Bizden geçti artık dedi. Çarşaf ben artık bu saatten sonra çıkarmam.
Anamızın sözü çok masum, tamam mı? Farkında değil ama. Anamız diyor ki ferace zamanı geçti. Geçtiği için diyorsun sen. O da diyor ki zaten geçti, niye giyeyim yani. Çoğu şey için de öyle. Yani o yüzden Allah Resulü yaşlandıktan sonra kendisini ibadete vermiş biriyle gencinki eşit olmaz diyor. O yüzden üniversite öğrencileri işte çok kıymetlidir diyorum. Ellerinde bir günah kartelası var. Her türlü günahın envai çeşidinden faydalanma fırsatları ellerindeyken bunları elinin tersiyle iten adam mücahittir. Dünyayı değiştirecek kişiler bunlardır işte. Yani herkes için bu geçerli değil yani. Bazısının kaygıları var, o yüzden günah işlemeye çok şey değil. Bazısının korkuları var, bu tamamen Allah korkusu da değil. Yani bazısının kompleksleri var, bazısının kibri var. Mesela ben açık konuşayım, itiraf edeyim. Gençliğim çok temiz geçti. Yani bir mahrem ele dokunmadan evlendiğimi söyleyebilirim net bir şekilde. Ama dönüp baktığım zaman hani bu psikolojik analizlerle dönüp baktığım zaman bunlar gerçekten de takva duygusuyla olduğunu bütün dönemler, ergenlik döneminin 15 yaşından 24 yaşında evlendim. 24 yaşına kadar ki o 9 yılın tamamını böyle gerçekten takva duygusuyla, ki çok zor bir şeydir yani o dönemleri o şekilde temiz atlatmak, olduğunu söyleyebiliyor muyum? Kimseyi incitmeyeyim, kendimle ilgili söyleyeyim. Evet öyleydi ama tamamı ondan değildi. Neydendi? Beni şimdi şey yapmayın. Bir sürü şey sayılabilir bununla ilgili. Bin bir türlü sebebi vardır. Tabii ki bir yerde Allah korkusu da vardır. Cehennem korkusu da vardır. Allah'ı razı etme haşyet duygusuyla, Allah'ı razı etme duygusuyla da yapılmış olma ihtimali var ama ne kadardır bu? Çünkü davranışlarımızda tek bir şey etkin olmayabiliyor yani. Birden çok şey sebep bir araya giriyor. Temelde senin bir üreme ihtiyacın var kardeşim. Net. Karnın acıkıyor. Doyduktan sonra ürüyorsun. Ya bu elmada bile böyle. Olgunlaştı mı toprağa düşüyor. Niye düşüyor toprağa? Üremek için. Hormon aşısı dediğiniz şey ne? Ölüm korkusudur. Ölüm korkusu aşılıyorlar bitkilere. Öleceğim korkusuyla hemen üremeye kalkıyor. Hayvanda da var bu. Ama sen insan olduğun için, bir zeka kapasiten bir kediden biraz daha fazla olduğu için buna aşk sokuyorsun, sevgi, muhabbet, bir sürü hikaye giriyor işin içine. Aslında en temelde seni ona meylettiren şey üreme güdüsüdür ve son derecede hayvanidir. Olumsuz anlamda söylemiyorum. Fıtridir, cibillidir. Bunu bu kadar böyle materyalist bir dille anlattığıma bakmayın. Yani yeri geldiği için böyle anlatıyorum. Bunu bu şekilde nazara vermemin sebebi o. Tabii ki insanın o muhabbet duygusu, o metafizik tarafları inkar edilemez yani. Mevzu oraya geldiği için.
Evet, ideal bazı şeyler var. Nedir? Yaptığın her şeyi Allah rızası için yapmak, bildiğin her şeyi işte Allah'ı tanımak için bilmek. Bu tarz şeyler bizim temel paradigmalarımız. Ama gözlemlediğimiz kadarıyla da bunu söyleyebiliriz. Hiçbir insan bu kadar yani ulvi değil yani. Ben o kadar ulvi değilim. Ne bileyim, arkadaşlarım o kadar ulvi değil. Tanıyorum onları.
Ben o kadar ulvi miyim? Hiçbir insan dedin ya, ben de insan.
O kadar tanımıyorum.
<laughs> Tanımıyorum dedi ya.
<laughs> Ama insan yani dinin aslında getirdiğini ve fonksiyonu düşündüğünde, en azından kendim için söyleyeyim.
Çok üzücü.
Din zaten bana onu kesinlikle yapmakla zorunlu kılmıyor.
Yani onu yapmaya çalışmak da zorunlu kılıyor beni.
Evet.
Dolayısıyla sadece ben bunu Allah rızası için yapmıyorum, ya o zaman yapmayayım demek şey.
Yapmayayım diyemez zaten.
Evet.
İşte kader. O kaderdir o. O kader hareket eder. O kader yapar.
O yüzden bize yani her koşulda yapabildiğimizi yapmak ve yolda olmak mı aslında?
Yani irade bir savaştır. Büyük bir mücadele alanıdır. Hakikaten ayağına kadar gelmiş olan imkanı ayağının ucuyla itip bir kenara çekmeyi başarabiliyorsan odur yani. İnsan kendi imkanları çerçevesinde olmayan şeyleri yapmak veya yapmamaktan sorumlu değildir. Ben 100.000 insanı öldürmedim diye ödüllendirilemem ahirette. Benim zaten böyle bir imkanım yok. Sen ne yapabiliyordun da yapmadın. Ne kadar yaptın ya da. Biraz sorumlu olduğum alan odur. Burada evet, şartlar olgunlaştı, her şey müsait ve bu sadece şartlar dış şartlar değil, iç şartlar. Şöyle şeyler de insanda çok etkindir yani. Bazen mesela ibadeti adete dönüştürür, büyük bir yarış atına döner, farkında olmaz. Ben ilk umreye gittim, büyük bir haşyetle böyle ürpertiyle hazırlandık, indik, otelin lobisine geldik ki adam yanındakini anlatıyor, diyor ki televizyonda da Kabe canlı yayını var. Gidelim şimdi diyor, Laz da biraz. Bir tane şimdi çakaruk, bir tane de diyor bir tavafta diyor namazdan sonra çakaruk. İki de diyor yatsıdan önce çaktık mı? Beşi tamamlaruk. Zaten beş demedik mi yani? Umre'de bu oluyor. Umre şirketleri o yüzden yarışıyor. 5 günde 7 umre. Bunun hiç örneği de yok ha yani. Niye 7 umre olsun? O hani mesela sahibi tertip olma, hiç namaz kaçırmama filan. Bir yerden sonra Allah'ın rızası, onun hoşnutluğu devre dışı kalıyor ve artık sen kendinle yarışmaya başlıyorsun ve onu terk etmek senin çok büyük derecede kibrini kırıyor. Bazen bir günah insanı acayip derecede terbiye edebilir yani. Haddini bildirir. Allah'ın karşısına ben günah işleyip çıktığımda çok daha böyle şey hissediyorum. Mahcup, yüzüm yerde, aciz, zelil, hakir. Ben mesela yıllardır hocalık yapıyorum. En nefret ettiğim talebe sınavlardan 100 alan, her şeyi tamam, kusursuz. O çok kötüdür yani. Arada bir böyle hata edecek falan, böyle gözlerini kaçıracak falan. Öyle talebeler isterim yani. Bir hoca da böyle talebe ister. O kusursuzluk iddiası çok büyük bir kusurdur. İşte o kusursuzluk iddiası insanı kusurdan alıkoyabilir. O duygu var ya, o duygu seni günahtan uzaklaştırıyor. Ben asla hata yapmayan, günah işlemeyen, yanlışa düşmeyen bir adamım ve böyle bir adam olarak kalacağım. Bugüne kadar da böyle getirdim. Tam olarak kelimelere dökebildim mi bilmiyorum, ondan acizim biraz. Ama o duygu insanı alıkoyar ama işte dışarıdan baktığında karnem tertemiz diye kendini aldatabilir. Kendini aldatan insan da anlatıyor.
Sürekli toplumda din anlayışı menakıplar üzerinde kusursuz bir insan ortaya konuyor. Sürekli ibadet, taat ehli bir insan tipi ortaya çıkarıyorlar. Ve hani ideal insan da bu. Siz böyle olmalısınız anlayışı koyuyorlar ortaya. Yani biraz daha kusursuzluğa doğru biliyoruz. Bu da aslında bizi yıpratmaya başlıyor.
Tabii. Hikayelerde gri yoktur. Hollywood'a bir senaryo götürsen sana ilk soracakları şey şudur. Çatışma ne? Ya bir yönetmene götür veya bir yönetmen bir yapımcıya bir şey götürdüğünde çatışma ne buradaki? Ya çatışma yok işte ya, bayağı normal işte bu kasabanın bir gününü çektim filan. Yani orada hikaye olabilmesi için çok büyük zıtlıklar oluşması lazım. Kötü adamın hiç iyiliğini göremezsin. İyi adamın da hiçbir zaman kötülüğünü göremezsin. O yüzden de insanlar kötülük yapmaktan uzak durmazlar. Bak tam tersi de mevcut. Ben ne oldu yani şu şu kötülükleri yapınca mı kötü adam oldum? Neticede bütün böyle kahraman kötüler hep kötüler yani. Benim iyiliklerim de var. İyi taraflarımı göz önünde bulundurulursa ben öyle çok da süper kafir yani süper münafık, süper bir kötü bir adam değilim yani aslında. Sanki zannediyor ki böyle Ebu Cehil 24 saatin tamamını günahla dolduran bir adam. Ebul Hakem zaten adamın adı. Hikmet dolu. Fedakarlıkları, cömertlikleri olmayan bir insan o toplumda yer edemez. Anlattık o son çağrı ders dizisinde. Arapların 3 tane temel ahlaki meziyetleri var ve o meziyet hiçbir zaman yok olmuyor yani. Asabiyet, cömertlik ve cesaret. Arap için suçsuz da olsa amcanın oğlunun yanında saf tutman ahlaki bir meziyettir. O yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ficar Savaşı'na katıldı mı katılmadı mı işte çoğunlukla katılmamasını sağlayacak bilgiler arıyorlar filan. Öyle bir şeyin içinde bulunmama şansı filan yok, öyle bir şey yani. Bütün bilgiler katıldığını gösteriyor. Ebu Cehil mesela hiç iyiliği yok muydu? Ebu Cehil'in faziletlerini anlatan bir zombi var. Şimdi ona da dönmeyelim de. İşte bu anlayış insanı kötülükten kendisini alıkoymasına engel oluyor. Halbuki İnsandır. Zaafları var, eksikleri, kusurları var. Tuvaletten çıkarken Hitler'i görüyor adam, intihar ediyor. Çünkü kafasındaki Führer'in tuvalete gitmemesi lazım. İnsani taraflar zayıflıklarla doludur. İnsan mahsa kusur bir varlıktır. O yüzden biz Allah Azze ve Celle'nin en önemli sıfatı onu ifade eder ki Subhanallah diyoruz değil mi? Noksanlıklardan, her türlü eksiklikten beridir, münezzehtir. Özellikle çok büyük liderlerin çok küçük böyle basit handikapları, çok böyle kaprisleri vardır, takıntıları vardır.
Kendi düşüncelerinizi değerlendirirken o zindanlardan kurtulmanın yolu ne?
Onu söylüyordum ya, Sokrat da onu söylüyor. İnsanın mutluluğunu ararken hani kendini gerçekleştirmesi diyor. Zaten bu varoluşçuluk Platon'a götürülüyor ya. Gerçekten insan kaderini aşamaz mı? Şimdi madem genetik dedik, orada şunu da söyleyelim. Hatta epigenetikten bahsediliyor. Genetikten de öte. Epigenetik uzmanları veya şu tahsisları şunu söylüyorlar. Ya illa babadan alacaksın diye bir şey yok diyorlar. Atandan birisine de al. O zaman demek ki içinde çok böyle kozmopolit bir karakter cümbüşü var. Bin bir türlü insan taşıyorsun. Bin bir türlü vasıf var. Bazısı biraz daha ön planda, bazısı biraz da geri planda. İnsanın kaderini değiştirmede tek yolun dua olduğunu söylüyor ya mesela. Dua kaderi değiştirir diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Dua nedir? Dua iç telkindir aslında. Sürekli dua ettiğin şeyi sürekli zihninde taşıyorsun demek. O tabii kesinlikle. Duanın en önemli özelliği odur. Sürekli onunla hemhal olmak demek yani. Metafiziksel olarak bilincin sürekli onu canlı tutmuş olması demek. Sürekli ve ister bir pozisyonda. Dua bir şeyi canlı tutarsın zihninde ama duada bir de talep etme var ya. O telkini sürekli tutuyorsun içinde. O zaman demek ki men talebe vecette vecede. Yani bir şeyi insan talep eder ve ciddi olur, peşine düşerse o şeyi yırtabilir yani. Özgür irade ancak uğrunda mücadele eden insanlara verilen bir payedir. Bir lütuf, bir nimettir. Özgür iradeye imkansızdır demiyoruz. Ama özgür iradeyi kazanmak çok az insana nasip olur. Çünkü çok az insan sebatla, sabırla onun peşine düşer, onu kotarmak için mücadele eder. Çoğu insan kendisini bırakır, salar ve akıntının bir parçası olur. Diyoruz ki dua kaderi değiştirir. İyi de beni duaya sevk edecek şey ne olacak?
Neyi isteyeceğim yani? Neyi isteyeceğini bilmek istemenin kendisinden çok daha zordur ve çok daha mühimdir. Bakmış ki bir tanesi Kabe'ye sarılmış şöyle dua ediyor Türk hacı. Ya Rabbi Haso bilmiyor ne isteye. Ya Rabbi Haso istemeyi bilmez. Haso kendine ne lazım olacağını da bilmez. Haso neyin doğru olduğunu da bilmez. Ya Rabbi sen Haso'ya en iyisi neyse onu ver. Neyi istemesi gerekiyorsa onu istettir. Büyük filozof Haso. Bu da biraz hani kalbi şey oluyor yani. Yani mübarek hacca geliyorsun hiç mi bir iki dua öğrenmedin? O gece rüyasında görüyor. O yılki bütün hacıların duası bu adamın hürmetine kabul oldu diye. Halbuki Sokratlar Haso'ya talebe olur. Bilmediğini biliyor Haso. Allah'ın huzuruna giderken bir şey isterken ya Rabbi bunalımdayım, arada kaldım, ne isteyeceğimi bilmiyorum, neye uygun olduğumu, benden ne çıkar, ben hangi işe çok daha müsaitim bunu bilmiyorum, bunalımdayım. Bana önce ne isteyeceğimi öğretti. Talep edebilir bir insan. En temelde, en aşağıya girdiğinde yine ilk adımı atan sensin. Cüzi iradenin harekete geçmesi lazım. Koskoca bir dev gibi kamyonun dişlileri var, birbirleriyle paralel çalışıyorlar değil mi? Birbirlerine bağlı çalışan şeyler var mesela. Ama sonuç itibariyle onu harekete geçiren dişli dediğin şey şu kadar bir anahtar. Bu kadarcık bir şeyi çevirmeyi göze alırsan ve bu kadar irade gösterirsen zincirleme teselsül halinde o büyük motor harekete geçer. Yine külli irade sonunda belirleyici olacaktır ama ilk nokta cüzi iraden hareketli olmalı. Bu bir. Dua dedik yani. Demek istediğim o. İstemek. İkincisi de bunun peşine düşmek. Azimle, kararlılıkla ve büyük bir cesaretle bir şeyin peşine düşmek. Filmde işte adamı izliyorlar büyük güçler. Adam kendisine her şeyini bilen, üzerinde o kadar büyük bir hakimiyetleri var ki hareket noktası neredeyse yok yani. Kader Ajanları filmi. Ama en son ne yapıyor o adam? Neredeyse Allah rolünde oynayan o büyük gücü, iradeyi elinin tersiyle itip tutkularının peşinde koşmaya devam ediyor.
Spinoza falan da sürekli yani gnostik bir adam gibi duruyor. Determinist, katı determinist bir yaklaşımı var falan. Bizim sufilerde de aynı şekilde aklı komple boşa çıkartırlar ve kendi iradelerini hep yani şeyle fenayla değerlendirirler yok olduğunu. Ama nihayetinde sonunda bir kendi özgür iradelerinin farkına varabilmeleri için bütün önce bir katı determinist olup evrende olup biteni anlamaları gerekiyor ki sonrasında ben neyim, nerede duruyorum ve ne yapabilirimi keşfedebilsinler. Dediğiniz gibi aslında aynı yerden geliyor. Bize de bunun en iyi örneği belki ama tam tersi bir örnek olmalarına rağmen Sufiler gibi geliyor. Yani gerçek Sufiler, Sofiler değil de.
Evet. İşte İmam Gazali işte. İmam Gazali gibi bir kafa gidip en son babaannesinin yaşamış olduğu İslam'a kendini kollarına bırakıyor. Dünyanın en zeki, en akıllı insanlarıdır onlar. O sufiler var ya. Şunu anlamıyorum ben. Dünya kadar para kazanmış adam mı daha akıllı, yoksa o kazanma arzusunu yenmiş, bunu alt edebilmiş, müstahni olmayı başarmış kişi mi? Birçok şeye sahip olan mı, yoksa hiçbir şeye ihtiyaç duymadan yaşamayı başaran mı? Buna ihtiyaç duymayan, kalbindeki ona olan meyli yok etmiş adam. Dünyayı kalbinden silmiş olan adam mı, yoksa dünyayı ele geçiren mi daha güçlüdür? Mesele o yani. Truman Show da öyledir mesela. Adam en sonunda, filmin sonunda büyük bir cesaretle dalıyor. O çok tehlikeli, riskli.
Ama değer. Kendimi bulmak için ben bu adımı atmam lazım. Eğer bunun sonunda yok olacaksam zaten yokum. Ben kendim değilim. Hiçbir zaman kendimi bulamadım. Hep başkalarının bana biçmiş olduğu rolü oynadım. Truman Show'da adamın doğumundan itibaren hep birilerinin şeyindeymiş yani, farkında değil. Aslında çok <laughs> enteresan bir filmdir. Doğumuzun hayatı öyle. Doğmadan önce bize biçilen rol bellidir. İş ararken öyle arıyorlar ya, bu çok insanoğlunun içinde bulunduğu durumu, işte bu kapitalist düzeni ne kadar lanetli gösteren bir şey değil mi? Bir rol var. Bize şöyle bir adam lazım diyorsun. Gidiyorsun, buluyorsun. Adamın şahsiyetinin, ailesinin, karakterinin hiçbir önemi yok. Bana muhasebeci lazım diyorsun. Cesareti gösterip ben zaten yokum kardeş. Var olabilmek için mücadele ediyorum. Riske girdiğimde kaybedecek bir şeyim yok. Yok olursam da zaten yoktum diyebilmektir mesele. O dünyada çok az oluyor. Dünyayı da zaten onlar onu göze alabilenler yani. Marx gibi bir adam, korkunç bir adam çıkıyor ve dünya tarihinin bir dönemini belirliyor. Milyonlarca insanın nasıl yaşayacağını belirliyor. Çok tuhaf geliyor ya. Şöyle bir baktığımız zaman 3-5 tane insan mı belirliyor bunu ya? E zaten 3-5 tane insan buna cesaret edip kendini bulabiliyor. Kendini bulmak öyle çok rastlanılan bir şey değildir.
Çok matah bir şey de değil aslında. Yani çünkü yol sonunun nereye çıkacağına dair her bir yola çıkan Marx olmuyor zaten.
Olmuyor işte. Ben mesela hani o Sevr mağarasına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sığındığında Sevr mağarasına gittiğinizde görürsünüz. Arkası uçurum. Bitmiş yani, tamam mı? Artık son bulmuş. Burada yapılabilecek her şeyi yapıyor. Örümcek ağı oldu mu olmadı mı? Muhaddislerin, fıkıhçıların tartıştığı hikaye. Ben de bunu anlamıyorum ya. Oraya örümcek ağı örse ne, örmese ne? Sen şu hadisenin kendisine bir bak. Tek başına gitmiş, büyük bir şey başlatmış. Dünyayı değiştirecek ve yok emsali dünya tarihinde bunun. İslam'ı bir olay olarak, bir hadise, bir vaka, bir olgu olarak da incelediğin zaman bunun emsaline rastlamak mümkün değil. Ve orada bekliyor. Arkası uçurum, önünde ölüm emri artık verilmiş, infaz için gelmiş olan vahşi, cani insanlar var. İşte tam burada kader diyor ki sen bunu göze aldın. Buradan sonra tamam, artık bundan sonra diyor sen hak ettin. Şimdi Medine'ye gidip idealize etmiş olduğun dünyayı kur. En son çıkması da çok enteresandır yani. Ya biz siyer anlamadık. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayatına böyle bakmıyoruz ki. Örümcek ağına takılıp kalıyorsun işte yani. Ya şu hadisenin kendisine bir baksana ya. Bu nasıl bir olaydır? Bu nasıl muazzam bir iştir yani. İşte bunu gösterebilirsen sana Medine'yi bahşediyor Allah. Eğilseler diyor bizi görecekler. Biri hasbelkader elinden tesbihini düşürse görecek yani. Bunu göze alabilmek yani mesele. O da çok nadir insanların yapabildiği bir şeydir. Cemil Meriç'in meşhur sözü var ya, bir dönemde bir insan düşünür, geri kalan onun düşündüğünü düşünür. Çok az insan düşünür. Çok az insan düşünmeye cesaret eder. Çünkü düşünmek için düşmek gerekir bir kere en başta. O yüzden de hani o adamın o iradesini, yani o kadar güçlü bir irade göstermesinin arkasında da külli iradenin izleri mevcuttur. Tamam dedik de yani o kontakta da külli iradenin bir itki vardır yani. O fikre, o düşünceye onu kail kılan, söylemini o yapan şey Bakıyorsun yine hayatında kendi iradesi dışındaki etkenler. İşte dedik ya, Yalom çok iyi yapıyor. Çok müthiş bir adam bu Yalom. Hem çok iyi bir psikolog hem müthiş bir dili var. Filozofları tahlil ettiği, psikolojik olarak tahlil ettiği kitapları var. Spinoza niye öyle düşündü? Bir ortaya koyuyor. Ana diyorsun çok basitmiş ya. Schopenhauer neden kadınlara düşman? Anasına düşman. Felsefeye kail oluyorsun yani öyle arkasında vay arkadaş diyorsun filan. Aslında çağın bazı şartları yapar yani, işte güzel soru, çok doğru yerinde.
Bu bizi nihilist yapmaz mı?
Aslında çok bilmek insanı nihilist yapıyor. Çünkü büyük bir deryaya dalıyorsun.
Evet, o cehalet hareket etme özgüveni ve cesareti veriyor.
Ki.
İnsanlarda denli büyük bir bilgi ve farkındalık yüklediğinizde hareket edemeyecek kadar korkak hale geliyor.
Evet, evet.
Bu da nihilist veya intihar yani.
Bak geçen işte şey söyledi, bizim Selahattin söyledi. Hocam dedi 2010 yılında yapmış olduğun vaazın kamera kayıtlarını buldum dedi bilgisayarda. Hocam ne konuşuyorsun ya? Ya aradan 13 yıl geçmiş, şimdi daha iyi konuşman lazım. Nasıl o zaman konuşuyorsun öyle filan diyor. Cahildim dedim çünkü. Allah'ın kitabı ortada, vicdansızlar. Hadisler belli, ayet belli. O nasıl bir mutluluk biliyor musun? Ben öyle konuşuyordum yani. Siz de onun şahitlerisiniz işte, ilk talebelerim benim. Onlar ilk talebelerim, siz son talebelerim. Şimdi onlara, şu arkadaşlarınıza bir sorun, abilerinize. Nasıl konuşuyordum? Ne, öyle bir özgüven vardı. Çok az biliyordum çünkü. Fazla inanıyordum. Konuşurken o kadar böyle seri, kendinden emin ve karşı tarafta çok büyük bir etki bırakabilecek şeyin arka planında az bilmek ve az bildiğin şeylere inanmak vardı.